Evet sevgili YouTube izleyicilerimiz, Kardan Adam T V'ye hoş geldiniz. Ben Murat. Ee, bugünkü sorumuz ne olacak bu Galatasarayın hali? Galatasaray'ın hali ne olacak? Ee, tabii ki bunu e, öngörmek mümkün değil. Öncelikle e, Fatih Terim'in e, kredisinin tükendiğini söyleyebiliriz. E, çok zor günler bekliyor. Hem Galatasaray'ı hem Fatih Terim'i hem yönetimi çok zor günler bekliyor. Öncelikle e, bazı yapılan hatalara şimdi bir e, göz atalım. Kaleci Muslera sakatlandıktan sonra İsmail Çipe'ye şans verilmesi e, büyük bir hataydı. Ve bu hatadan e, dönülmesi gerekiyor. Yani e, Fatih e, denenmesi gerekiyor. Fatih e, ikinci kaleci olarak kaleye geçmesi gerekiyor. Fakat e, İsmail Çipe'ye ısrarla şans veriyorlar. E, bunu artık Fatih Terim <clears throat> veriyor büyük ihtimal. E, ikinci e, büyük hata, aşağı gittiğimizde e, Yedlin e, sürekli oynuyor. E, mecburiyetten oynuyor. Çünkü e, Şasa, Şasaboy e, sakatlandı. Şasaboy'un sakatlanmasında da teknik heyetin çok büyük hatası var. Yani e, çocuk sakatlandı. Tam iyileşti, dönecek e, derken çok önemli bir maça, çok zorlu bir maça ilk on birde koydular. Sakatlığı tam iyileşmeden, yani bir hafta daha beklense Şasa Boey tam iyileşmiş olacak. E, yani yarım saat koy, beş dakika koy, daha sonra tam maç koy. E, bu genç çocuğu riske atıyorsun ve yani bir hafta sonra oynatmaya başlasan bir hafta kaybederdin. Ama şu an e, çocuğun hayatında riske attın. Kaç haftadır da oynayamıyor. Belki ilk yarı boyunca da oynayamayacak. E, bu hataları hocanın düşünmesi lazım. Şimdi e, şöyle bir bahane üretebilirler. Şaşa e, Boey oynamak istedi. Genç oyuncular her zaman oynamak ister. Yaşlılar da oynamak ister. Futbolcu sahada olmak ister. Sakat da olsa, hele genç futbolcular profesyonellikleri de yoksa sürekli oynamak isterler. Dolayısıyla burada tecrübeli olan antrenörlerdir, hocalardır. Bir hafta daha bekletecekler. Şasa'nın bir hafta geç oynaması Galatasaray'a ne kaybettirirdi? Hiçbir şey kaybettirmezdi. Bir hafta Yedlin oynardı onun yerine. Sonraki haftada Boey yerini alırdı. Burada çok büyük hatalar yapıldı.
Ve bu hataların cezasını da hala çekiyoruz. E, Işık Kaan'a değineceğim. Burada Işık Kaan e, şans verilmiyor. E, fakat gelecekte çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Yunus Akgün misali Işık Kaan Arslan Türkiye'de en iyi stoperlerden birisi olacak. Çok sakin, çok soğukkanlı, yer tutmasını iyi biliyor, oyun kurmasını iyi biliyor. E, fiziği de çok iyi. Dolayısıyla Işık Kaan'a e, şans verildiği an bunu değerlendireceğini düşünüyorum. E, fakat Fatih Terim'in elinde Işık Kaan'ın şans bulacağına da inanmıyorum. Çünkü e, önünde çok iyi iki oyuncu var. İki oyuncu sakatlansa dahi e, Luyindama'ya şans veriyor sürekli. Luyindama hata üzerine hata yapmasına rağmen özellikle her maçta iki üç çok önemli hatalar yapmasına rağmen Luyindama'ya ısrarla şans veriyor. O şansları Işık Kaan'a vermiş olsaydı Işık Kaan bugün belki de e, ilk on birde izleyeceğimiz bir oyuncu olabilirdi. Ama maalesef gençlerin önünü Fatih Terim hiçbir zaman açmıyor. Gençler ya şansıyla ya da söke söke formayı almak zorundalar. E, Patrick Van Aanholt'tan e, beklenen verimi maalesef alamıyoruz. Savunmada iyi fakat hücumda e, beklenen verimi alamıyoruz. Çok daha iyi bir e, hücum pozisyonu sergilemesi lazım. Çok orta yapması lazım. Gol pozisyonu hazırlaması lazım. Asist yapması lazım. Ama maalesef beklerimizin Van Aanholt ve Yedlin'in şu ana kadar e, gole hiçbir katkıları yok. Golleri yok. Gole de katkıları yok. Asistleri yok. Yani e, büyük takımın e, sağ ve sol beklerinin mutlaka asist yapması lazım. Sağ ve sol bekler asist yapmazsa büyük takımın şampiyon olma ihtimali yoktur. E, Ahmet Yıldırım'ı hatırlarsınız. Galatasaray'da e, stoper ve sol bek oynamıştı. Sonra Beşiktaş'a Lucescu ile birlikte Beşiktaş'a geçti. Orada da sol bek ve stoper oynadı. Özellikle üçlü sistemde sol stoper olarak oynadığında Beşiktaş şampiyon olduğu sene yüzüncü yıl şampiyonluğunda Ahmet Yıldırım sol stoper olarak e, o sene on beşe yakın asist yaptı. Sol stoper olarak ve rekor kırdı. Hala e, bir stoperin en fazla asist yaptığı rekoru Ahmet Yıldırım'ın elinde. Yani dolayısıyla Ahmet Yıldırım sol stoper olarak o kadar asist yapıyorsa Galatasaray'ın sağ beki, sol beki, Fenerbahçe'nin sağ beki, sol beki, Beşiktaş'ın sağ beki, sol beki asist yapacak ki o takımlar şampiyon olsun. Hangi takımın bekleri daha çok asist yapıyorsa o takım mutlaka ya şampiyon oluyor ya ikinci oluyor. Dolayısıyla e, bu sene Galatasaray'ın en büyük eksikliği sağ ve sol bekler. Kesinlikle takıma hiçbir katkıda bulunamıyorlar hücum olarak, e, savunma olarak. Yani e, Yedlin savunma olarak yeterli gibi gözükse de savunma olarak da yetersiz. Hücumda, hücumda da yetersiz. Hücumda hiç katkı sağlayamıyor. E, Van Aanholt e, savunma olarak yeterli fakat hücum olarak yeterli değil. E, dolayısıyla e, bir an önce Sacha Boey'nin e, katılması gerekiyor takıma. E, ama sol bekte Van Aanholt'un yerine Ömer Bayram o kadar şans bulsa daha çok asist yapacağını düşünüyorum. Çünkü Ömer Bayram düz bir oyuncu olabilir ama mücadeleyi seviyor. Ama orta yapmayı çok seviyor. Sürekli orta yapıyor. Her aldığı topu orta yapıyor. Yani son yirmi dakikada oyunu alıyorsun. yirmi dakika içerisinde en az beş altı tane orta yapıyor. Sürekli orta yapmak istiyor. Güzel de orta yapıyor. Kavisli de orta yapıyor. Biraz savunmada Aanholt'tan daha kötü fakat hücumda çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Aanholt'tan çok daha iyi hücumda. Dolayısıyla Galatasaray'ın savunmaya değil hücuma ihtiyacı var. Gol atmaya ihtiyacı var. Gol bulamıyor. Gol bulamamasının en büyük sebeplerinden biri sağ ve sol bekleri. Diğeri de şimdi birazdan geleceğiz forvete doğru. Onu konuşacağız. Taylan Antalyalı. Ee, Galatasaray'ın tek ön libero ile oynamasını sürekli söylüyoruz. Büyük takımlar özellikle çift ön libero oynamamalı. Ee, Galatasaray'da hiçbir zaman çift ön libero ile oynamamalı. Galatasaray'ın başarılı olduğu sezonlara bakalım. Galatasaray'ın şampiyon olduğu sezonlara bakalım. Galatasaray'ın Avrupa Kupası'nı aldığı sezona bakalım. Real Madrid'le oynarken dahi çift ön libero ile oynamamış Galatasaray. Deplasman maçlarında Arsenal'le, onunla bununla yani çift ön libero ile oynamamış. Hep tek ön libero ile oynamış ve o başarılar öyle gelmiş. Ya Türkiye Süper Ligi'nde çift ön libero ile oynamak ne demek ya? Bu kadar kısır bir oyunun tek sebebi budur. Yani tek sebebi demeyelim belki ama en önemli sebeplerinden bir tanesi Galatasaray'ın çift ön libero oynaması, kısır futbol oynamasını beraberinde getiriyor. Burada Taylan'ın yedekte kalması gerekiyor.
Berkan Taylan'a göre daha iyi, daha çok koşuyor, daha çok mücadele ediyor. Sadece mücadelesi de değil. E, Taylan daha çok yan paslar düşünüyor. Selçuk İnan'ın son dönemlerini biraz hatırlatıyor. E, alıyor, sağa veriyor, alıyor, sola veriyor. E, ama Galatasaray'ın ön liberosunun aldığı zaman dikine pas vermesi lazım. En az e, iki sağa sola verirse üçüncü pası dikine vermeli e, ya da dikine gitmeli. Bu çok önemli. Yıllar önce hatırlayanlar, yaşı yetenler e, bilirler. Tolunay Kafkas ön liberoydu ama sürekli topu aldığında dikine oynardı. Ya müthiş bir ön liberoydu gerçekten. <clears throat> Dolayısıyla büyük takımların, özellikle Galatasaray'ın ön liberosunun e, dikine oynaması gerekiyor. Çok çok fazla yan pas yapmaması gerekiyor. Çok fazla yan pas takımın ritmini düşürür, takımın rolantiye alır, takımın e, mental olarak da ritmini düşürür. Sadece e, futbolcuların da moralini bozar. Çünkü sürekli yan top yapmak, geri top yapmak e, büyük takımlarda çok olmaması gereken şeyler diye düşünüyorum. Berkan tek ön libero ile oynamalı. Her zaman e, banko kadroya yazılmalı Berkant. E, stoperler zaten Marcao ve Nelsson çok iyi. Yani bu kadar iki tane iyi stoperiniz olmasına rağmen bu kadar gol yemenin e, sebebinde hocaların düşünüp buna bir çözüm üretmesi gerekiyor. Muslera sakat olmadığı sürece Muslera, Muslera her zaman bir numaradır. Muslera'yı koyarsın. E, sağ bek Şasa gelecek. Hiçbir zaman değişmez. Onu koyarsın. Banko e, onun yanına Nelsson'u koyarsın. Sağ stoper, sol stoper Marcao, sol bek. E, benim tercihim inanın Ömer Bayram. E, seyirciler buna e, karşı çıkabilirler ama Ömer Bayram'ın ben daha verimli olacağını düşünüyorum. Ömer Bayram, Ömer e, Van Aanholt'a verilen şans sezon başından bu yana sol bekte Ömer Bayram'a verilmiş olsaydı bugün Ömer Bayram milli takımın sol beki olurdu ve en az dört beş tane asist yapmış olurdu. E, belki bazen hatalı goller yediriyor. E, savunma yönü eksikliği var. E, ona katılıyorum ama bunu oynayarak geliştirecek. Çünkü Ömer Bayram e, yıllardır yıllardır demeyelim, belki iki üç yıldır sol bek oynamıyor. İlk çıktığını hatırlarım Ömer Bayram'ın. Hollanda Ligi'nde oynuyordu. O dönemde ben de Almanya'daydım. Ömer Bayram'ın bir maçını izledim. Almanya'da bir menajerle karşılaştık. Ona dedim ki Ömer diye bir oyuncu var dedim. Hollanda Ligi'nde oynuyor dedim. Onu dedim mutlaka izle. Gelecekte çok iyi bir yere gelecek dedim. Sol bek oynuyordu.
Çok güçlüydü, çok hızlıydı. Biraz Hakan Ünsal'ı gerçekten e, anımsatıyor. Hakan Ünsal'a çok benziyor. Tek eksiğine oynamak. İnanın Ömer Bayram altı maç, yedi maç, sekiz maç üst üste oynasın. Hakan Ünsal kadar verimli olacağını düşünüyorum ben. E, savunmasını da güçlendirecektir. Yer tutmasında e, eksikliklerini giderecektir. Dolayısıyla bence Ömer Bayram oynamalı. Orta sahaya geliyoruz. Alexander Cicaldau orta sahada banko oynamalı. Evet. Aşağıya doğru iniyoruz. Olimpiu Morutan bu sene gerçekten beklentilerin çok uzağında. Ama e, ondaki eksikliğin de mental olduğunu düşünüyorum. E, tamamen güven güven bulamadı. E, sürekli oynayıp oynamayacağını bilmiyor. Her maç Fatih Terim'in onu sürekli çıkarması, ilk yarı çıkarması, ilk geldiğinde özellikle her maçın ikinci yarısı ya da ilk yarı sonunda Morutan'ı çıkarması, Morutan'ı mental olarak çok düşürdü, çok aşağı çekti. Yeteneklerini kullanamaz hale getirdi. E, Morutan'ın eğer e, bu takıma katkı sağlayacaksa Morutan'ın en az altı maç doksan dakika oynaması lazım. Kesinlikle altı maç doksan dakika aynı mevkide denenmesi lazım. En başarılı olduğu mevki neresi? Sağ açık. E, sağ açığa Morutan'ı yazmak lazım. Ama bir altı, altı maç sabretmek lazım. Bir maç yaz, ikinci maç başka yere yaz. Bir maç yaz, kırk beşinci dakikada çıkar, altmışıncı dakikada çıkar. E, dolayısıyla bu futbolcu kendini gösteremez. Yani yetenekli de olsa kendine güveni düşer, kendine güvenini kaybeder ve yapmak istediği hiçbir hareketi sahada yapamıyor. İzleyenlerimiz böyle. E, dolayısıyla biraz kendine güvenini kazanması için en az altı maç oynamalı. altı maçtan sonra da Morutan'dan verim alınamıyorsa e, ondan sonra Morutan'ı gönderebilirsiniz ya da kiraya verebilirsiniz ya da başka bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama bu şekilde Morutan'ı Fatih Terim'in kazanma ihtimali hiç yok. Onu söylemek lazım. Barış Alper Yılmaz Galatasaray için, Galatasaray ilk on bir için çok yetersiz bir oyuncu. Bir maç kırk beş dakika oynadı. Çok güçlü fiziği var. Çok süratli ama e, aklıyla e, yeteneklerini şu an birleştiremiyor. Dolayısıyla daha çok pişmesi gerekiyor. E, şu an Galatasaray'da e, yani ilk yedek bile olma ihtimalini e, düşünemiyorum. Çünkü bu ferman, bu performansla olamaz. Emre Kılınç e, ona keza e, çok yeterli değil performansı.
Emre Kılınç'ın e, yanlış yerde oynatıldığını düşünüyorum. Sürekli sağ açıkta oynatıyorlar. Emre Kılınç sağ açık oynamamalı. Yani Emre Kılınç sol açıkta Kerem'in yedeği olmalı. Kerem çıktığında Emre Kılınç girmeli. Emre Kılınç Kerem'in mevkisinde, Kerem'in birinci yedeği olmalı ve sürekli aynı mevkide oynamalı. Feghouli orta sahanın göbeğinde de e, verimli oynuyor. E, sağ açıkta da verimli oynuyor. E, tabii ki her zaman iyi oynamıyor ama e, Feghouli şu an e, takımın en kaliteli isimlerinden biri. Feghouli'den vazgeçmemek gerektiğini düşünüyorum. Feghouli'yi sağ kanada yazarız. Cicaldau göbeğe, Morutan, e, Feghouli, evet Feghouli sağ kanat, e, Morutan göbekte oynar. Kerem solda oynar. Cicaldau göbekte oynar. Cicaldau ve Morutan yan yana oynamalı. Feghouli sağda oynamalı. Solda da Kerem oynamalı. Ama e, yani bu bu dörtlüyü en az dört maç, beş maç, altı maç denemekte fayda var. Dene, deneyecek ki bu oyuncular birbirine alışacak. E, Morutan yerini benimseyecek. Çünkü bir sağda oynuyor, bir solda oynuyor, bir ortada oynuyor. Ne yapacağını da bilemiyor. Dolayısıyla orta dörtlü öyle, böyle olmalı. dört dört geriye kaldı iki kişi. İki kişinin birincisi Mustafa, pivot santrafor olarak koyacaksın. İkincisi de Halil. Halil'i de e, yarım santrafor olarak, yani yıllar önce e, Hakan Şükür Arif ikilisinin oluşturduğu gibi e, Mustafa Muhammed Halil ikilisi oluşacak. <clears throat> Mustafa Muhammed presi seviyor, çok koşuyor, çok mücadele ediyor. Biraz e, denge sorunu var, biraz top kontrolü sorunu var, biraz son vuruş sorunu var ama bunlar da gelişecektir. E, Mustafa Muhammed'in daha önde, Halil'in biraz daha arkada olması lazım. Top rakipteyken Halil kesinlikle orta saha oyuncusu gibi gelip orta sahada yardımcı olmalı. Mustafa Muhammed pres yapmaya başladığı an Halil'in, Kerem'in, Morutan'ın prese başlaması gerekiyor. Ee, en az e, presi dört oyuncuyla, beş oyuncuyla pres yapmak gerekiyor. Rakip sahada pres yapacaksan beş oyuncuyla yapmalısın ki o pres etkili olsun. Ee, sadece Mustafa Muhammed'in pres yapmasıyla ya da e, Diagne sakatlanmadan önce Diagne koşuyordu. Bakıyordu ki kendinden başka koşan kimse yok. E, motivasyonu düşüyordu. E, böyle olmayacak. Yıllar öncesinde olduğu gibi Hakan Şükür başlatıyordu presi. Hakan Şükür prese başladığı an bütün takım koşmaya başlıyordu. Bütün takım pres yapmaya, alanı kapatmaya, en yakın oyuncusunu e, markaja almaya çalışıyordu.
Dolayısıyla yine o sistemi oluştur, oluşturabilmek lazım. O sistemi oluşturamazsan Galatasaray'ın başarılı olma şansı yok. Ee, bunun dışında başka ekleyeceğimiz bir şey var mı Galatasaray'ın kadrosuyla ilgili? Ee, Oğulcan Çağlayan sağ bek oynuyor. Ee, iki maçtır oynuyor. Yani çok kötü değil. Yedlin'e verilen şans, Yedlin kaç maç oynuyor? Kaç maçtır oynuyor? Belki yedi sekiz maçtır o mevkide oynuyor. yedi sekiz maçtır Oğulcan Çağlayan Yedlin'in yerinde o mevkide oynasaydı bugün Oğulcan Çağlayan'ı belki Şaşaboy'u da kesemeyecekti bir sağ bek olarak. Dolayısıyla Oğulcan Çağlayan bir sağ açık olarak Galatasaray'da belki on bire giremeyebilir ama bir sağ bek olursa savunma yapmayı Oğulcan'a öğretebilirsen hücum yönünde zaten bir eksikliği yok. Savunma yönünü öğrettiğin an Oğulcan Çağlayan'dan çok iyi bir bek olur. Ee, sadece kademeye nasıl girilir, ters, ters kademeye nasıl girilir, nasıl savunma yapılır, adamın önünde, yanında, arkasında nasıl durulur, nerede faul yapılır, nerede yapılmaz. Bunun gibi ince ayrıntıları e, hocaları öğrettiği zaman Oğulcan Çağlayan'dan çok iyi bir sağ bek olur. Ve e, Yedlin'e verilen şansın buna verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer ki Şasaboy sakatsa Oğulcan'ın oynaması gerekiyor. İki maç oynuyor. E, sonraki iki maç, dört maç, beş maç, altı maça çıktığında Oğulcan'ı e, ne kadar ilerlediğini herkes görecek. Şimdilik e, bu kadar Galatasaray analizlerimiz. E, daha sonra yine başka bir yayında görüşmek üzere. Beğenmeseniz de beğenmeyi unutmayın. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşça kalın.